Hoş geldiniz. Bugün elimizde müthiş kaynaklar var. Algısal çözümlemeler, yüz ve zihnin gizemleri. Yani nasıl gördüğümüzde zihnimiz arasındaki o ilginç gizemli bağlara biraz daha yakından bakacağız. Amacımız da bu kaynaklardaki en vurucu noktaları, en ilginç bilgileri sizin için damıtmak diyelim. Hazırsanız hadi başlayalım. Kaynaklarda neler var neler? Yüzleri nasıl algılıyoruz, psikolojik testler resimleri nasıl kullanıyor, hatta gözümüzün bize oynadığı o küçük oyunlar, çok güzel örnekler var. İlk durağımız yüzlerdeki asimetri olsun. Mesela Hitchcock'ın o Sapık filmindeki ayna sahnesi. Hatırlayınca bile bir tuhaf oluyor insan, değil mi?
Evet. O asimetri, o tekinsizlik hissi çok güçlü.
Aynen. Kaynaklarda da diyor ki bir yüze baktığımızda hani kim olduğunu anlamaya çalışırken falan farkında olmadan daha çok o yüzün bize göre sol tarafına odaklanıyormuşuz.
Yani kişinin kendi sağ tarafı oluyor aslında.
Ha evet, doğru. Kişinin sağ tarafı ilginç değil mi? Hatta bunu bir ayna deneyiyle kendiniz bile test edebilirsiniz diyorlar.
Kesinlikle ilginç bir bulgu bu. Ama işin daha da ilginç yanı bunun neden böyle olduğunu tam olarak bilmiyoruz aslında.
Öyle mi?
Evet. Yani belki yüzün o sağ tarafında kimlikle ilgili daha fazla ne bileyim ipucu vardır. Ya da belki beynimizin sağ yarım küresi yüz tanımada daha uzman olduğundan böyle bir eğilim var. Ama hani kesin kanıtlanmış bir şey değil henüz.
Anladım.
Tabii bu şeyden çok farklı. Hani kaynaklarda da geçen o 19. yüzyıldaki fizyonomi akımı vardı ya.
Ha evet, yüz hatlarından karakter okuma çabası.
Aynen. Onun pek bilimsel olmadığını biliyoruz artık. Shakespeare'in Macbeth'teki sözü gibi hiçbir sanat yoktur ki zihninin kurgulamakta olduklarını insanın yüzünden anlayabilesin. Yüzler yani aldatıcı olabilir.
Peki, gelelim resimlere. Zihnin sırlarını resimler üzerinden çözmeye çalışmak. Kaynaklar tematik algı testinden yani TAT'den bahsediyor.
Evet, TAT.
Hani şu belirsiz resimler gösteriliyor ve ne görüyorsun, ne oluyor burada diye soruluyor ya. Amaç da kişinin iç dünyasını, umutlarını, korkularını falan ortaya çıkarmakmış.
Tam da öyle.
Şair Auden'ın sözü geldi aklıma. Ben bir kitabı onun beni okuduğu kadar fazla okuyamıyorum. Sanki bu testler için söylenmiş gibi.
Çok doğru bir benzetme. Buradaki anahtar kelime yansıtma. O resimler aslında bir nevi ayna görevi görüyor.
Ayna gibi mi?
Evet, çünkü resimler belirsiz. Siz ona bakarken ister istemez kendi iç dünyanızdan bir şeyler katıyorsunuz. Kendi beklentilerinizi, kaygılarınızı oraya yansıtıyorsunuz. Anlattığınız hikaye aslında sizin hikayeniz oluyor bir bakıma. Bu içsel durumları anlama, sınıflandırma çabası da yeni değil tabii. Mesela kaynaklarda Wundt'tan bahsediliyor.
Ha evet, deneysel psikolojinin kurucusu.
Aynen.
Onun o dört mizaç tipi sınıflandırması, melankolik, kolerik, sanguin, flegmatik, o da benzer bir çabaydı aslında, karmaşık ruh hallerini belli kategorilere oturtma girişimi.
Bu yansıtma meselesi galiba belirsizlikle nasıl başa çıktığımızı da gösteriyor biraz. Kaynaklarda belirsizliğe tahammülsüzlük diye ilginç bir testten daha bahsedilmiş.
Evet, o da enteresan.
Yavaş yavaş netleşen bir resme bakarken bazı insanlar ilk başta ne gördüyse ona daha uzun süre takılıp kalıyormuş. Değişimi kabul etmekte zorlanıyorlarmış yani.
Aynen öyle. Bu duruma direnme deniyor literatürde ve bunun düşünce biçimindeki bir tür katılıkla ilişkili olabileceği düşünülmüş.
Katılıkla mı?
Evet. Hatta testin kökeni de ilginç. İkinci Dünya Savaşı sonrasında hani faşizm gibi totaliter rejimlere neden bazı insanların daha yatkın olduğunu anlamaya çalışırlarken geliştirilmiş bu testler.
Vay canına.
Yani belirsizliğe tahammül edememe, ilk gördüğüne sıkı sıkıya yapışma eğiliminin daha otoriter düşünce yapılarıyla bir bağlantısı olabilir mi diye bakılmış. Ama tabii şunu unutmamak lazım. Bu sadece bir korelasyon. Yani neden sonuç ilişkisi kuramayız. Sadece bir arada görülme eğilimi var.
Anladım, anladım. Peki gelelim gözümüzün bize oynadığı o meşhur oyunlara. Kaynaklardaki Hermann Hizgara illüzyonu hatırlarsınız. Siyah kareler arasındaki o beyaz kesişim noktaları.
Aa evet, klasiklerden.
Bakınca sanki orada hayalet gibi gri noktacıklar beliriyor, değil mi? Ama tam üzerine odaklanınca puf, yok oluyorlar. Acayip bir şey.
Kesinlikle öyle. Bu aslında beynimizin kontrastı nasıl işlediğinin, nasıl yorumladığının harika bir örneği ve tamamen bir yan ürün diyelim.
Yan ürün mü?
Şöyle düşünün, gözümüzün merkezi yani fovea dediğimiz kısım detayları görmeye odaklı ama görüş alanımızın kenarları yani çevresel görüşümüz daha çok genel ışık ve kontrast farklarına duyarlı.
Tamam.
Şimdi o ızgaradaki beyaz kesişim noktaları dört bir yandan siyah karelerle çevrili ya, çevresel görüşümüzdeki sinir hücreleri bu durumu aşırı kontrast olarak algılıyor ve biraz fazla uyarılıyor diyelim. Beynimiz de bu aşırı beyazlığı dengelemek için orayı olduğundan biraz daha karanlık yani gri gibi algılamamıza neden oluyor.
Aa, ilginçmiş mekanizması.
Ama tam o noktaya odaklandığımızda merkezi görüşümüz devreye giriyor, detayları daha net algılıyor ve o illüzyon kayboluyor. Yani aslında bu, beynimizin sürekli olarak etraftan gelen görsel bilgiyi yorumlama ve anlamlandırma çabasının bir sonucu.
Vay canına, gerçekten bugün sizin için hazırlanan bu kaynaklar sayesinde çok ilginç bir yolculuk yaptık.
Yüzlerdeki asimetriden başladık, belirsiz resimlerin iç dünyamızı nasıl yansıttığına baktık, ruh hallerini sınıflandırma çabalarını gördük, gözümüzü kandıran illüzyonları konuştuk, hatta algıdaki katılık testlerine kadar uzandık. Bayağı zihin açıcıydı.
Kesinlikle bütün bu örnekler aslında şunu çok net gösteriyor. Algımız öyle dış dünyayı pasifçe kaydeden bir kamera falan değil. Hiç değil.
Değil mi?
Aksine beynimiz sürekli aktif. Gelen verileri yorumluyor, boşlukları dolduruyor, anlam inşa ediyor. Yani gördüğümüz şey dünyanın birebir kopyası değil, daha çok zihnimizin onu yorumlama biçimi. Kendi yarattığımız bir gerçeklik bir nevi.
Çok doğru. Peki o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım mı?
Harika olur.
Tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizce acaba günlük hayatta karşılaştığımız o sosyal, duygusal ya da bilgisel belirsizliklere ne kadar açığız? Yani belirsiz durumlarla ne kadar rahat başa çıkabiliyoruz? Ve bu açıklık ya da kapalılık seviyemiz olayları, insanları, hatta belki kendimizi anlama biçimimizi nasıl etkiliyor olabilir?